Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yanımda Minecraftçı Aras var.
Merhaba.
Arkadaşlar Aras her dakika skin değiştiriyor valla. Her canı sıkıldığında skin değiştiriyor. Ben de Bacon'ım. Aras ne haber?
İyi.
Sen şey yaratıcı modu mu aldın?
Lan lan. Yo.
Ben sana vuramıyorum. Dur ben de sandıktan bir şeyler alayım bari.
Vurdum daha demin. Daha demin vurdum ki.
Ben de vurulmadın gösterilmiyor ki ben de vurdu. Allah balık falan.
Diğerlerini sen al. Diğerlerini sen al, sandığı falan ben kırayım.
Tamam
Aa ben köye gidiyorum.
Aras.
Ha.
Bir tane meşaleyi sen al, bir tanesini de ben alayım. Bir dakika, bir tane meşale yok bende.
Gerek yok.
Ya bağlantı hatası.
Aa.
Arkadaşlar yine başladık.
Babi bu.
Caminin tepesine mi çıktın?
Evet. Ama oyunda.
Tamam. Oyunda olduğunu ben zaten biliyorum zaten. Caminin tepesine niye çıkasın ki gerçekten? Acık hayvan.
Oy, neler çıktı.
Bak öküz gibi bak.
Madenci evine gittim.
Bak öküz gibi acıkmaya başladım.
Ben de aynı.
Ben de bu köyden aynısından bir dünya oluşturdum. Yeni ev yaptım. Çok güzel ev yaptım.
Ben fidan kaldı benim ev. Oha ben çok kötü acıkmışım.
O evi ben alayım bari, o bereketli evi.
Bekle ben bakayım be ne var. Tamam diğerleri senin.
Sağ ol. Nether'a gidelim mi bu?
Abo ben çok kötü acıkmışım. Ben ekmek yiyeceğim.
Aras sen bana şey yorum atmışsın Aras Açar'dan.
Efendim?
Aras Açar'dan sen bana yorum atmışsın. Ha?
Evet o benim.
Hem de ne kadar küçük.
Ben niye giyinmemişim bunları?
Çok küçük.
Bir tane kılıç aldım sadece.
Bende bir tane kılıç var.
Ben diğer oynadığımda altın kılıç yapmıştım.
Altın kılıç çok kötü. Hemen.
Hızlı kırılıyor.
Çok çabuk kırılıyor.
La yavru kedi. Yavru kedi.
Ne dedi? Ne dedi?
Yavru kedi diyorum. Aa ben şu domuzun yerine gireceğim.
Domuzun yerine mi gireceksin?
Saman var. Saman var orada, ne yapalım?
Ekmek yapmamız lazım ha. Ekmek lazım.
Evet, ekmek çok iyi doyuruyor.
Aynen.
İki can barı yükseltiyor. Onu ben alacaktım ya.
Al, 3 tane toplamışım. Üçünü sen al. Al, 3 tane ben toplamışım.
Nerede hani?
Al. Attım. Aa, 4 tane toplamışım lan.
Ne? Bekle, ekmek yapayım. Buğday, buğday, buğday. Oha, 99 artı buğday yapabiliyorum.
<laughs> Abi şu yüze bak ya. <laughs>
Ne oldu?
Şu yüze bak ya.
Komik bir şey mi var?
Yok ya. Hiç. Ne olacak ki? <laughs>
Niye gülüyor? Lan. 36'nın yarısı kaç? 36'nın yarısı kaç? 36'nın yarısı 18 mi? Al, 18 tane attım.
18 18.
Yerde 18 tane vardı. Bekle. Ah.
Sağ ol. Sağ ol.
Heh. Aa, akşam oldu. Kaç?
Şu anda sana vurmak istiyorum ama şimdi canın az olduğu için vuramıyorum. Ben evin içindeyim şu anda. Bir tane evin içine girdim ben rastgele.
Ya sen evde. Aa, Creeper yanımda. Anne.
Creeper mı? Annen
Creeper patladı.
ne yapacak Minecraft'ta?
Direkt Creeper patladı.
Annen ne yapacak Minecraft'ta?
Ha? Hayır, direkt yanımda belirdi.
Oha. Neredesin lan?
Oh be, rahatladım.
İskelet!
Bir tane eve girdim.
Kaç kaç! İnterneti bas! Kaç!
Oyunu açık havada yapamıyorum ya.
Açık hava yapma. Hile yapma.
Yapamıyorum zaten. Patates canı şey, patates çok hızlı. Lan ok fırlatıyor. Pezevenk.
Patates çok kötü yapıyor. Patates şey güzel doyurmuyor.
Bir de canını çok hızlı azaltıyor. Canın çok ay şey çok hızlı gidiyor. Abo, kapının önünde direkt şey var. Çık, benim kılıcım var.
Aldım.
Oha, nereye girdin?
O ses neydi lan?
Boş ver. Dayım çıkarıyor.
Ben de çapulcunun sesine Çapulcunun sesine benzettim ben de.
Ben direkt kaçıyorum. Ben kaçıyorum, bir tane yataklı eve gideceğim.
Lan Creeper!
Yataklı eve geldim, köylü uyuyor.
Creeper yürü git lan.
Lan Creeper yanımdaydı.
Aa! Aa, Creeper! Hayır ya.
Creeper patladı.
Hayır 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 hayır. Hah, öldürdüm öldürdüm. Acil yatakta ev bulmamız lazım.
Ben madenci evine girdim.
Acil yatak.
Yatağımı koydum. Yatıyorum. Yattım ben.
Tamam, ben yatakta ev arıyorum, bir dakika. Heh, buldum. Köylü kalk lan. Yürü git. Kalk. Döverim seni valla. Yürü git. Takas istemiyorum. Ya yakında canavarlar var diyor.
Hadi uyu.
Yatamıyorum. Aras yatamıyorum.
Hadi uyu.
Yakında canavarlar var diyor. Dur ben senin yanına yatacağım bir dakika. Dur ben senin yanına yatacağım.
Çıkıyorum.
Dur dur.
Oha lan, kapının önüne koymuşum direkt.
Ay dur şey, pardon yanlışlıkla şey beyazı sana vereyim lan.
Aa,
Ne oluyor?
aa, canım az.
Oha. Oha.
Canım az. Lan ışınlanamıyorum sana.
Al eşyalarını.
Nasıl alayım?
Gel yanıma.
Geleyim, operatör kapalı.
Sen yatakta yatmadın mı? Ben senin yatağını kırmışım. Gel lan buraya zombi.
Sen hangi evdesin onu bilmiyorum ki.
Deminki evdeyim, aynı evdeyim.
Görünmüyor ki hiçbir şey.
Lan Creeper, Creeper. Aa!
İsmini gördüm, geliyorum oraya. Aa!
Aa! Ölüyorum. Canım çok az.
Eşyalarım. Bu arada eşyalarımdan illaki almışsındır.
Almadım almadım.
Arkamda şey var, kaçamıyorum. İskelet.
Ha bir git lan.
Aa, öldüm ya.
Bu iskeleti sen alıp vermediğin ne?
Öldürmek istiyorum.
Karabaş bulmak için mi?
Ya birazcık şey lazım ya.
Şu eşyalarımı alsam kendimi savunabileceğim de.
Ben senin eşyaların olduğu evine gidiyorum bir dakika. Sen benim ismimi görürsün. Sen benim ismime gelirsin. Lan iskelet yürü git.
Oo, 16 tane şey aldım. Toprak bir yandan. İsmini gördüm, bekle.
Ekliyorum seni.
Geliyorum da orası çok sakat bir yer.
Nasıl sakat?
Çıkacak bir yer yok oradan.
Geliyorum yanına. Ya da gelmeyeyim.
Geliyorum. Bekle geliyorum. Oğlum eşyalarımdan aldın değil mi?
Almadım almadım al. Burada duruyor. Al eşyalarını.
Oh be.
Al sana yatağı da vereyim al. Al beyaz yatak.
Oh be.
Hadi yatalım ya.
Koş be ya. Bıktım ya şundan.
Abi zaten yatağa yatalım derken sabah oldu zaten, Allah Allah. Öyle değil mi?
Evet. Her şey geldi başımıza zaten.
Birinci gece bu arada çok zor oluyor benim videomda.
Benimki çok kolaydı birinci gecede.
Şu an kolay mıydı?
Ha? Zombi gel buraya. Aa, demir golemi kesebilir miyiz? De boş ver ya, o bizi koruyor.
Korur korur. Zaten 5 tane demirim var benim.
Dağılın dağılın.
Oha! Ses çok açıkmış.
Oğlum şu köylü zombiler çok şey ya. Çok komik.
Ha?
Köylü zombileri çok komik.
Neresi komik?
Neresi değil?
E ne yapayım? Creeper beni kovaladı. Ben de kaçamadım.
Ama baban izin vermiyor.
Bak işte gel yanıma.
Annen
Arkandayım.
Gel.
Şöyle bir götüne şapla vereyim. Ha ha.
Bak demir golemden kaçıp bu camiye girip en tepesine çıkıp şuraya atlamıştım. Dur lan çıkamadım. Sen oradasın hala.
Ben camideyim.
Heh. Aa ölüyordum. Az kaldı canım.
Oğlum mal mısın?
Yok.
Ben yiyeyim şunu.
Tamam.
Ben senin yanına geldim. Sen niye duruyorsun burada?
Bir şey yapıyorum. Ha. Ya madenci evinden hep aynı şeyler çıkıyor ya. Bıktım.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şu köylü evini ben yapamam ha. Bunlar nasıl yapıyor acaba?
Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternet yavaş birazcık. <gasps> Şarjım bir! Şarjım bir! Hay anasını şarjım bir! Takip takip takip.
Fark etmesen ekran kapanacak ha.
O kadar yani. Al işte. Bana girdi telefon. Ya abi neden şarjı takarken telefon donuyor ya? Ya sen gibi telefon olmaz olsun. Ha ben pi tasarrufundan çıkmam lazım bir dakika. Heh tamam şimdi oldu. Ben videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. İnternet sıkıntısından dolayı birazcık videoyu erken bitirdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.